Bir bekleyip görelim diyorsun. Peki Beşiktaş'la devam edelim. Süper Lig'in on birinci haftasında perdeyi siyah beyazlı takım açacak. Kasımpaşa ile karşı karşıya gelecek. Şimdi Medipol Başakşehir maçından başlayıp Alanyaspor maçı ile bitecek. Zorlu bir dört haftalık fikstürü vardı. ikide iki ile gidiyor şu anda Beşiktaş. Kasımpaşa ile da şu anda puanları ve ligdeki yerleri biliyorsun çok yakın. Bu anlamda çok kritik bir mücadele olacak. Şimdi e, yine eksikler var, dönecek oyuncular var. E, hemen foto maçın ikinci sayfasına bir bakalım. Seri peşinde e, başlığını görüyoruz değerli izleyenler. Devleri yıkan Beşiktaş Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Başakşehir ve Fenerbahçe'yi güzel futbol ve yedi gol atıp deviren siyah beyazlı ekip zirve yarışında iddialı konuma gelmek için Vodafone Park'ta sahaya çıkıyor denmiş. Tabii burada konuşmamız gereken konu e, Josef'in bir sakatlığının olması. Josef şoku başlığını da görüyorsunuz aynı e, sayfada. Josef de Souza son idmanda sakatlandı. Brezilyalı yıldız adalesinde zorlanma olduğu için maç kadrosundan çıkarıldı. Kartal'da Gökhan Töre ve Ljajic'in de sakatlığı var. Covid on dokuz nedeniyle Hasic ise karantinada. E, şunu da söyleyelim, Cyle Larin de cezalı, e, bu maçta olmayacak. E, Rosier'in de ki yine çok beğenilen bir oyuncu Beşiktaş'ta, E, ceza sınırında olduğunu söyleyebiliriz. Alanyaspor maçı için de e, Rosier'in durumu birazcık kritik. Şimdi Josef, e, Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarına baktığımızda Mehmet takımın en önemli isimlerinden biriydi. Larin aynı şekilde Aboubakar'la çok iyi bir uyum sağladı. Şimdi diğer eksikler belki etkilemedi Beşiktaş'ı ama bu iki eksik sadece acaba nasıl etkiler?
Josef zaten inanılmaz. Yani Fenerbahçe kariyeri de büyük maçları çok iyiydi e, Josef'in. Keza Beşiktaş'ta, hatta Beşiktaş'ta bir Denizlispor maçı var. üç sıfır. Josef kırmızı görüyor. üç ikiye gidiyor.
Evet.
Antep'te bence Sergen Hoca kullanmalıydı onu, hatırlarsın o ara tahkime bir itiraz ettiler. ikiden bire insin inmesin.
Evet, evet, evet.
Yedek olmasının bedelini ödedi. E, son derbide de çok iyiydi. Yani Atiba'nın zaten bu kadar yükselen performansını ben Josef'in varlığıyla ilişkilendiriyorum ama hani Beşiktaş'ta nihayetinde Kasımpaşa iç saha.
Hmm.
Dorukhan da orayı kapatabilir. Yani Dorukhan, Atiba, Mensah'lı bir orta saha düzeni ki e, Larin'in cezasında N'Koudou ilk on bire e, girecek.
Evet, N'Koudou olacak.
E, tabii.
Bir bakalım mı istersen ilk on bire? Arkadaşlarımızdan rica edelim, muhtemelen on biri bir taraftan ekrana getirebilirsek.
Ben stoperi merak ediyorum. Çünkü Wellington iyileşti artık.
Wellington iyileşti ama şimdi Wellington da çok eleştiriliyordu.
Şimdi Necip Montero bozulur mu?
Şimdi son iki maçta Necip'le Montero da iyi performans gösterdi.
Ama Sergen Hoca'nın e, çok güvendiği bir isim. Bir de şu da var e, Ezgi. Bu maç aynı oyun formasyonu olmaz.
Geliyor şimdi muhtemel on bir ekrana. Ee, bakalım seninle birlikte. Kalede Utku'yu göreceğiz. Ee, Mehmet. Rıdvan, Montero, Necip. Evet, bozulmuyor e, bu ikili.
Bunu da kazanan takım.
Rosier'i göreceğiz. Atiba, Mensah, Dorukhan, Josef'in yokluğunda. E, Ghezzal, N'Koudou, Aboubakar. Yani şimdi Ghezzal ve Rozier zaten e, sağ kanatta tartışılmıyor. İkisi de iyi e, performans sergiliyor. E, Rıdvan derbide gerçekten iyiydi.
Müthiş.
Evet.
Rıdvan'a bir de yani karşısında oynadığı oyuncular da çok önemli.
Tabii.
Visca'lara, Pelkas'a karşı e, mücadele etmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. E, Wellington'u ben bekliyorum açıkçası ilk on bir şu anlamda. Necip sanki biraz fedakarlıklarla da oynadı bilgisi geliyor.
Necip'in yerine. Hmm.
Ee, Ezgi, yani oyuncuyu da çok zorlamak gerek. Bir milli ara artı Alanya, e, milli ara diyorum. E, bir haftaya Alanya maçı da var. Onu da düşünebilir e, hoca. Ama tabii şu da var. Beşiktaş'ın şu ana kadar dört galibiyeti var ligde. Malatya dışında öyle çok net favori maçlar, yani Trabzon deplasmanı, Başakşehir, Fenerbahçe hep zorluk seviyesi yüksek maçlar.
Tabii, evet.
Biraz farklı oyun formasyonları. Yani siz daha geriye çekilip savunma arkasına koşulur işte. Abubakar bunu Kadıköy'de yaptı. Larin Başakşehir maçında yaptı. Ee, dediğim gibi Kasımpaşa maçı daha farklı oyun formasyonu ister. Yani A planı ister aslında. Şu ana kadar ben Beşiktaş'ın B planında çok başarılı olduğunu görüyorum. Yani geçen sene de Sergen Hoca bakarsak Galatasaray maçı hatırlıyorum ben.
Hmm.
Pandemi öncesi son hatta maçlardandı. Seyircisiz olmuştu son anda. E, dörtlü savunmaya Boyd'la N'Koudou'yla altılı bir savunma yapıp Galatasaray'ı kitlemişti. O ara Galatasaray'da yani uçuyordu öyle söyleyeyim. Kadıköy'de kazanmıştı.
Evet.
Sivas'ta dünyaları kaçırıp iki iki e, kalmıştı. E, Kasımpaşa'ya gelirsek de Kasımpaşa'da bu sezon büyüklere karşı oynadığı maçlarda çok iyi sonuçlar aldı. Galatasaray'a karşı çok net bir oyunla bir sıfır ki iki üç olurdu. Trabzon'da üç birden dört üçü buldular. Sonuna kadar galibiyet hak ettiler. Yani şu kesin olan şu, çok güzel maç bekliyor bizi akşam.
Bu arada biz e, Necip Montero dedik, hani Necip'in yerine Wellington dedik ama ben e, Vida'dan bahsetmeyi unuttum. Vida da e, atlattı Covid on dokuzu.
Vida biraz dediğim gibi atlattı mı hani o şeyi?
E, eğer Sergen Yalçın görev verirse şu anda oynayabilecek durumda olduğu söyleniyor.
Ha, maç kadrosunda olacak yani. Ben biraz hani Vida'nın bir de malum Covid sürecini çok konuştuk ettik, o milli maçta oynaması, o oynarken ortaya çıkması.
Evet. Evet.
Ama tabii hani Necip Montero e, şu an hele Necip yani övgüyü hak ediyor çünkü sezonda sağ bekte başlamıştı. Sağ bekte oynadığı maçlarda bir Antalya maçı asistini hatırlıyorum kafayla. E, ama Rozier de e, şu an müthiş oraya oturdu. Beşiktaş'ta işler yolunda yani iki haftada altı puan herhalde hani gerçekçi olalım dört puan herkes kabul ederdi diye düşünüyorum. Bu iki maçın altı puan çıkartmak müthiş. Bu lig öyle bir lig artık kırk iki haftalık kırk maçlık. Buna şimdi Türkiye Kupası da eklenecek bir elli maça yakın maratondan bahsediyoruz.
Evet.
O anlamda hani her oyuncuyu kazanmanız çok önemli. E Sergen Hoca da bunu başardı açıkçası.
Şimdi bir parantezde Abubakar'a açalım. Fanatik'in üçüncü sayfasına bakalım. E, Abubakar'la bağlan seriye e, başlığını görüyoruz. E, Başakşehir ve Fenerbahçe zaferlerinin ardından üçte üç için kenetlenen Kartal'ın en büyük kozu elbette Abubakar. Partneri Larin'in olmayışı handikap gibi gözükse de tecrübesi ve yükselen formuyla bugün mutlaka skora etki edecektir e, denmiş. Tabii Larin'le Abubakar gerçekten çok iyi bir ikili oluşturdular. Larin'siz acaba N'Koudou'yla e, nasıl bir iletişim olacak Abubakar'ın?
N'Koudou da e, patlayıcı özelliği olan bir oyuncu. Artı Abubakar, e, ben Başakşehir maçı da penaltı golüydü sanırım. E, üçüncü golü sanki Abubakar penaltıdan attı. Mehmet Topal kırmızı görmüştü. Penaltı atan oyuncuyu biz şey hani e, övmeyiz ama Abubakar ben hatırlıyorum sıfır sıfır iken Volkan Babacan bir şutunu kurtardı. O maçta da çok etkindi aslında. Olumlu sinyalleri verdi ama şu gerçek Ezgi, eski Abubakar değil, o hızlı şey daha artık oyun aklıyla biraz o, o öyle olsa zaten yolu Portekiz'den İngiltere'ye giderdi.
Hı hı. Evet, yani ilk dönemindeki gibi değil.
Türkiye'ye gelmezdi ama yine ciddi fedakarlıklarla güzel bir kontratı var. Yani oynamasına bağlı sakatlık riskinde Beşiktaş en az zararla kontrattan çıkabilecek. E şimdi iyi bir havaya da girdi. Ben ne olursa olsun hani Ghezzal N'Koudou'yla da e, Aboubakar'ın etkili, yani iyi servislerin olacağını düşünüyorum.
Tehlikeli olabileceğini.
O yüzden hani bugün Aboubakar'ın performansından benim açıkçası şüphem yok.
Peki sabah on dokuza hemen bakalım. O gün Şahinoğlu imzalı. on numaramız var ama göremiyoruz başlığı. Ljajic'ten e, bahsediyoruz.
Doğru. İnanılmaz.
E, geçen hafta sakat olduğu için iki antrenmana çıkmayan, iki gün takımla çalışıp yeniden sakatlanan yirmi dokuz yaşındaki Yıldız için tehlike çanları çalmaya başladı. Yani aslında sezon başından beri e, yaparsa, hani döndürürse Ljajic'i Sergen Yalçın döndürür e, denirken galiba Sergen Yalçın da e, başarısız oldu ve hatta da Sergen Yalçın'ın bunu da kabullendiği e, biraz e, görülüyor gibi sanki yaptığı son açıklamalarda.
Bir adım daha ileri gidelim. Karar verici Sergen Yalçın olsaydı yönetimden bağımsız sanki Boyd yerine Ljajic liste dışı liste dışı kalabilirdi.
Hmm, kadro dışı bırakılırdı.
Ee, zaten Sergen Hoca da çok açık, yani Aspor'a bağlandığı yerinde söyledi. Ljajic gelip benimle konuşmadı.
Konuşmadı dedi, evet.
Ee, o çok önemli. Ee, artık oyuncu hani Sırbistan milli takımından da o orada da düşünülmüyor. Ciddi bir dibe vuruş yani. Milos Kresic diyeceğim, hani inşallah ona benzemez ama hani bizler Galatasaray'da hep kendi adıma söyleyeyim, Belhanda'nın Feghouli'yi eleştirip konuştuk ama Belhanda Feghouli inişli çıkışlı arada iyi performanslar aradı işte son Belhanda'nın, Belhanda'nın Sivas maçı, Feghouli'nin Rize maçı.
Evet, evet.
Gerçekten Ljajic'in son iyi oynadığı maçı izleyiciler bana hatırlarsın. Ben ilk geldiği zamanlar Kayseri'de oynanan Ankaragücü maçı vardı ve golü iptal oldu, tekrar attı uzaktan falan. Hani o ara biraz kıpırdadı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu inanılmaz.
Yani kiralık dönemindeki performansını gerçekten mumla aratıyor. Nasıl bu kadar gece gündüz gibi bir fark olabilir?
Ve ve iki yıl geride kalmış Ezgi, hani sanki altı ay önce gelmiş de ve ne ara iki yıl geçti hani Ljajic böyle oynadı.
Evet, evet.
Tabii dediğim gibi yani çok da sağ dışı ile ilgili konuşmak istemiyorum açıkçası. Bizler de hani oğlumuz zaten bunlar aralarda medyada dile getirildi.
Evet.
Ama hakikaten hele ki şu an Sergen Hoca'nın elinde Mensah da o bölgede kullanıyor. Oğuzhan da var. En son çare onu diyelim.
Oğuzhan da var, evet.
Çok Ljajic e, Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ında oynayacak gibi gözükmüyor. Yani süreç onu gösteriyor bize ki bu aralar o fırsat da geldi Ezgi.
Peki.
Beşiktaş çok eksikte yaşadı. Yani Ljajic biraz kıpırdasa formayı alabilirdi. O reaksiyonu veremedi.
Evet Mehmet, konuşmaya devam edeceğiz. İstersen şöyle bir maç özeti izleyelim La Liga'dan. Sonra saat başında yeniden buradayız değerli izleyenler.